Ben Eda Ünal.
Bunlar tecrübeli arkadaşlar.
Evet, üçüncü tekrarıma geliyorum. Ben Hediyetullah abi vasıtasıyla tanıştım biyoenerjiyle. Annemin çok fazla bel bölgesinde, omuriliğinde sıkıntıları olduğu için yürümekte zorlandığı bir dönemde abim koluna girerek geldi buraya. Sonrasında gayet rahat bir şekilde yürüyerek çıktı. Ben buna şahit olunca dedim bu farklı bir şey. Hani annem günlerdir yürümekte zorlanıyordu. Ne oldu yani? Biyoenerji nasıl bir şeydir falan derken Hediyetullah abinin tavsiyesiyle ben de buraya geldim. Allah nasip etti. Bu şekilde de ilerliyoruz. Hem benim panik atak ve anksiyete hastalığım vardı. 2 sene düzenli ilaç kullanıyordum. Yaklaşık 8 aydır da bıraktım. Çok iyi geldi biyoenerji. Bunlara da şahit oldukça daha çok bağlandım <laughs> biyoenerjiye. Bu şekilde hayatım devam ediyor çok şükür.
Devam edelim.
İsmim Salih.
Tanıtalım.
İlk tekrarım. Biyoenerji tavsiye üzerine eğitimine geldik. Eşimle birlikte eğitim aldık. Şöyle söyleyebilirim. Bir araç düşünün. Donanımsız. Yolda gidiyor. Hiçbir sorunu yok. Bu eğitim alıyorsunuz. Bu araca yokuş kalkış desteği yükleniyor. Şerit takip sistemi yükleniyor. Çarpışmayı önleyici yükleniyor. Birçok donanım yükleniyor. Ve bu eğitim boyunca da bu donanımları nasıl kullanabilirsiniz? Onun kılavuzu anlatılıyor. Ben kendi hayatımda o donanımların bir kısmını kullanmaya başladım. Tabii bu ne kadar çaba gösterirseniz, ne kadar zaman harcarsanız donanımları daha fazla kullanabiliyorsunuz. Ben bazı şeylere karşı hemen tepki veren bir kişiliğim, karakterim vardı. Artık ne diyorum? Çarpışma önleyici devreye giriyor. Bir duruyorum. Ya bir şey durduruyor beni. Farkında değilim. Ama bunların eğitimden sonra olduğunu kendim bizzat şahit oldum, gördüm. İşte yanlış bir şey yapmaya başlıyorsun. Atıyorum eşinizi kırıyorsunuz, çocuğunuza sinirleniyorsunuz, şeritten çıkıyorsunuz. Bir şey alıyor sizi, o şeride tekrar sokuyor. Bunları eğitimden sonra çok rahat herkes göreceğine inanıyorum. Umarım hocamın, Gülnur hocamın mıydı? Hocamın mı bir şeyi vardı, sözü vardı. Bu eğitime gelmek bir nasip. Bu eğitimden de
Nasiplenebilmek de bir nasip.
nasiplenebilmek bir nasip. İnşallah hepiniz nasiplenirsiniz. Bu kadar.
Mesleğinizi söyleyebilirsiniz.
Bankacıyım ben.
Tamam.
Esin Ağlamaz ismim. Ben de ilk tekrara geliyorum. İlk başta bir seans aldım. Daha sonra araştırıp seans, yani baktık ki yararı olacak. Biz de eğitime gelmeye karar verdik. Şimdi eşimin söylediklerine ek olarak ben başka bir boyuttan bakacağım. Çok kısa bir süre.